Ay yeni gelen şu kıza bak, ne kadar güzel. Bakma Osman, sen Özge'yi seviyorsun, bakma. Bakma. Ama çok güzel ya. Olsun, ben ikisini de seveceğim. Onu da onu da. Bir tane olur sevgili. Olsun, ben ikisini de seviyorum. Merhaba. Şşt lan Ekrem, üst sınıfı özel okuldan birisi gelmiş. Hem de bu okula. Bu gibi okula özel okuldan bir tane kız gelir mi be kardeşim? Bir okulun kızlarına bak, bir de o kıza bak be. Bu ne be kardeşim, böyle olmaz. Ama bir şey diyeyim mi kız? Efsane kardeşim. Harbi diyorum efsane. Ama bunu Sinem duyarsa var ya neler olur biliyorsun. Bu dediklerimi seninle konuşuyoruz. Kimseye çıkmayacak. Burada konuşan burada kalır. Şşt, duymayayım bir daha, sus. Bir şey diyeyim mi? Zaten Sinem'den de ayrılacağım be kardeşim. Bu kız bana var ya kesin yazılır. Bak bir şey diyeyim, ben buna yazılırsam o da bana yazılır gibisinden. Ama yazılmazsa da şimdi pişman olma olasılığımız ne olacak be? Zaten 3 yıldır aynı kızla çıkıyorum. Küflendim anasını satayım. Neyse o kızla ben. Ekrem yanımda kaldı mı utanıyorum be kardeşim. Ayarlayalım şunu hadi gel. Geçen işte takılıyoruz geceleri. Yine çıktık sokaklarda böyle ne bileyim ortam yine biliyorsun ortamları her zamanki gibi. Dönüyoruz işte her zamanki gibi. Takılıyoruz orada. Bir cennet gördüm sanki uzaktan. Gel benimle dudaklan. Oğlum Osman abin şair oldu lan. Şu kıza bak. Oğlum. Dur lan dur. Kravat da var ya küflendi üstümde. Sadece sen varsın. Bak sen duydun, bunları Gizem duymayacak. Boş yapma. Bir cennet gördüm sanki uzakta. Geliyorum, gel buraya.